O parlak mavi gözler. Bakışlarını kaçırmaya çalıştı. Metalik bir şıkırtı oldu ve bir şeyin sıkı sıkıya bastırıp durmasıyla omzunda bir acı hissetti. Akıl bir maymundur derdi Scott ve Lizzie çalışma odasında barın önünde tek bileği lavabonun altında bir su borusuna kelepçelenmiş halde yerde oturduğu sırada bile kaynağını hatırlayabiliyordu. Nisan'ı veya Mayıs'ından beri. Ve Morse Blues çalıyordu. Yüzüne ıslak bir şeyin değdiğini fark etti ve önce bir köpeğin yüzünü yaladığını sandı. Belki Louis. Ama Lou, Lisbon Falls'ta otururlarken sahip oldukları koliydi ve Lisbon... Dolly bu iyi adam rolünü abartıyordu. Belki kasten, belki farkında olmadan. Konuşurken hata yaptığında düzeltiyordu çünkü. Fark eder miydi peki? Muhtemelen. İki yıldır burada aktif bir şekilde gönüllü okuyucuyum. Görme engelliler için Engelsiz Kütüphane'ye hafta içi her gün gelip gönüllü okuyuculuk yapıyorum. Biz burada gören vatandaşlar olarak yazılı bütün kaynaklara istediğimiz anda ulaşabiliyoruz. Ama görme engelliler sadece bizim sesimizle bu kaynaklara ulaşabiliyorlar. Ben buraya bütün gerçekten kitap severleri davet ediyorum. Bizim ulaşabildiğimiz bütün kaynaklara ses olacaksınız ve bütün görme engellilerin dinlemesine olanak sağlamış olacaksınız.
Günaydın.
Günaydın, hoş geldin.
Hoş buldum. Ben geçiyorum.
Tamam.
Esenyurt Belediyesi Engelsiz Kütüphane'de okuyucuyum. Görme engelli arkadaşlarım için kitap seslendiriyorum. Onların bilgi sahibi olması ve benim de bilgi sahibi olmamı destekliyor. İkimize de katkı sağlıyor. Böyle yapmam beni çok sevindiriyor onlara katkı sağladığım için. O zamanlar ergendim diyerek kendini de Raymond iki sene önce polis akademisine gitmeden önce Sarah'dan ayrılmıştı. Görme engelli arkadaşlarımız için siz de destek olabilirsiniz. Sizi gönüllü okuyucu, gönüllü okuyucu olmaya davet ediyorum.
Her alanda okuyucuya ve her alanda kitaba ihtiyacımız var. Ve bunun sesli olarak bize üretilip kaynak haline getirilmesi, herkes tarafından erişilebilir olması açısından çok önemli.
Ben de kullanıcı olarak birçok kitap buradan talep ettim ve farklı seslerden bunu dinleme imkanı buldum. Özellikle de çocuk okuyucularımızdan çocuk kitaplarını dinlemek aşırı keyifli bir meseleydi. Benim çağrım, gerçekten kitabı seviyorsanız ve bu işin anlam ve önemine katkı sunmak istiyorsanız bütün kitap sever gönüllülere biz buraya bekliyoruz.